Merhaba gençler, YÖSART'ye hoş geldiniz. Bugün yine faiz problemlerinden devam edelim. Küçük bir hatırlatma yapalım burada. Faiz, ana para, faiz oranı ve zaman demekti. Zaman. Ana param üç yüz otuz liraymış. Yıllık beş bölü yüz, yüzde beş, bakın yıllık yüzde beş ise sekiz ay. sekiz ay kaç yıl yapar diye bir şey sorsak sekiz bölü on iki dersiniz diye düşünüyorum. Peki buradan böyle yirmi, buradan sadeleştirdik, buradan da sadeleştirdik, buradan da sadeleştirdik ve en son bütün sadeleştirmeleri yapınca cevabımız Adana geldi. Zaten dediğim gibi yani soru şurada bitti. Gerisi sizin işlem yeteneğinizle alakalı. Peki üç bin T L'lik e, yıllık yüzde on altı kırk beş gün. Bakın az önce ayı on ikiye bölerek ne yapmış oldum? Yıla çevirmiş oldum. Peki bakın burada ne yapacağım? Faiz, ana para, yıllık yani on altı bölü yüz, kırk beş gün kaç yıldır diye soracak olsak üç yüz altmış beşe bölmüyoruz gençler. Bunu daha önce konuşmuştuk. Daha kolay bölünsün diye böyle yapmışlar. Biz de bu kararı saygı duyuyoruz. Tabii ki doğru mu diye soracak olsanız tabii ki de değil bence de. Neyse. üçe böldüm dört, üçe böldüm on beş, dörde böldüm dörde böldüm. Yani küsuratlı sayılarla uğraşmamak için böyle yapmışlar. Gördüğünüz gibi altmışmış cevap. dört yüz elli T L yıllık yüzde dört faiz oranıyla üç yıllığına, bakın yıl yıl süre sonunda bekletilen toplam parayı sormuş. Yani hem faizi al. Şimdi faizi bir hesaplayalım isterseniz. kırk beş, dört bölü yüz, üç yıl, üç yıl demektir. Yani üç. Bir daha on ikiye falan bölmüyorum. Çünkü yıl olarak vermiş. Yıl olarak çarpıyorum. E, dört yüz elli tabi bu arada burası. Peki hemen sadeleştirelim bunu. Bunlar sadeleşir. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm beş, dokuz. Faiz neye eşit oldu? dokuz, on sekiz, elli dörde eşit oldu. Benim ne kadar param vardı? dört yüz elli lira param vardı. elli dört daha eklersem ne yapar? beş yüz dört yaparmış gençler. Gördüğünüz gibi kolay. Diğer problemler kadar zor olduğunu düşünmüyorum ben. Yıllık yüzde on beş faizle bankaya yatırılan bir miktar para kaç ay sonra kendisinin dörtte biri kadar faiz getirir? He. Faiz dediğim kısma ben benim param x ise eğer yüzde on beş faizle kaç ay? Kaç ay olsun? Y ay. Y bölü on iki. Şimdi niye Y ay kaç yıl yapar diye soracak olsam Y bölü on iki diyeceğiz. Peki benden istediği şey ne? Ana paramın dörtte biri kadar, yani x'in dörtte biri kadar faiz istiyoruz. Peki x'ler sadeleşir. dörde böldüm, dörde böldüm üç. beş, yirmi, yani y bölü yirmi eşittir bir çıktı. Buradan da gördüğünüz gibi yirmiymiş. Yıllık faiz oranı yüzde otuz olan bir banka yatırılan bir miktar para yüz kırk dört günde, bakın yine bunu yıla çevireceğim, yirmi yedi lira faiz getirmiş. Para nedir? Ana parama x diyorum. Faiz oranı otuz bölü yüz.
Çarpı kaç gün? yüz kırk dört. Neye böleceğim? üç yüz altmışa. Bunu açıkladık az önce zaten. yirmi yedi olacakmış. Evet, hemen işlemleri hızlı hızlı yapalım. Ee, buradan dört gelecek. Buradan dokuz gelecek. Buradan yirmi beş gelecek. X eşittir dokuz çarpı yirmi beşten yüz seksen, kırk beş daha iki yüz yirmi beş yapmalıymış gençler. Yıllık yüzde otuz faiz oranı veren bir bankaya iki yıllığına bir miktar para yatırılıyor. Şimdi yıllık, şimdi x kadar param var. yüzde otuz. Bakın yine yıl, yıl, iki yıllığına bu kadar faiz getirir. Aynı para, yani x, yüzde kırk beşten başka bir bankaya yatırılsaydı kaç ay sonra? Yani y ay sonra yine on ikiye bölüyorum burada. Bakın burada yıl dediği için iki ay dese bunu da on ikiye bölecektim. Fakat benim aradığım şey ay olunca on ikiye bölmüş oldum. Bunlar aynı para dediği için de eşitledim. Peki bunları sadeleştirelim. üçe böldüm dört, üçe böldüm on beş, on beşe on beşe böldüm iki. En son kalanları yani iki çarpı ikiyi yazdım. Y bölü dört. Gördüğünüz gibi on altıymış gençler. Evet, mantığı genel itibariyle kolay olduğunu düşünüyorum. Hep aynı şeyleri yapıyoruz. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Banka yatırılan bir miktar para on beş ay sonra yatırılan paranın bir bölü beşi kadar faiz getirmektedir. X kadar param var. Ee, ne kadar faiz verdiğini bilmiyorum. on beş ay demiş, e, yıllık demiş, on beş ay demiş. Yine ne yapıyorum? Yıla çeviriyorum. Peki ana paramın beşte biri kadar faiz getirecekmiş. Bakın bir paramız var. Faiz oranını soruyor. on beş ay kaç yıl yapar? on beşi on ikiye böldüm. Ana paramın beşte biri kadar faiz getirmesini istiyorum. X'ler gitti. on beşe böldüm yirmi. üçe böldüm beş. üçe böldüm dört. beşe böldüm beşe böldüm dört. Y kaçmış gördüğünüz gibi on altı çıkıyormuş gençler. Bir miktar paranın üç bölü dördü yıllık yüzde yirmi faiz oranından sekiz aylığına A bankasına, geri kalan da yüzde otuzdan on aylığına B bankasına yatırılıyor. Toplam faiz geliri. Peki ne kadar paramız var? X kadar paramız var. üç bölü dördü tabii ki dört x diyebilirsiniz. Hiç önemli değil. yüzde yirmi faiz oranıyla sekiz aylığına, bakın ay yıl. Umarım bunu sürekli tekrar ediyorum ama dikkat edeceğiniz başka da bir şey yok gençler bu sorularda. Geriye kalan para, yani x'in dörtte biri kaldı. yüzde otuz faiz oranıyla on aylığına on bölü on iki, bakın yıllık on aylık, bu toplam iki yüz altmış yapacakmış. Peki şimdi burada işlemleri Yapalım. Şimdi hiç sadeleştirme yapmayalım diye, değil mi? Bakın dört var, dört var, yüz var, yüz var, on iki var, on iki var. Hiç bunları şey yapmış, yapmayalım. Ee, yani burası ne yapar? yüz altmış, dört yüz seksen x bölü dört çarpı yüz çarpı on iki. En son sadeleştiririz gençler. Burası da üç yüz x bölü dört çarpı on çarpı on iki eşittir iki yüz altmışmış. Niye böyle yaptım? En son sadeleştirmeden e, kurtulalım diye. Bu ikisini toplarsam, çünkü bakın paydalar eşit oldu. Ne yapar? E, yedi yüz seksen bölü dört çarpı yüz, şurası yüzmüş. yüz çarpı on iki çarpı x iki yüz altmışmış. Artık gönül rahatlığıyla sadeleştirme yapabiliriz. Şu bir tane sıfırları bir sileyim. Şöyle yaklaştırayım isterseniz. Böyle birer tane sıfır silelim. ikiye bölelim otuz dokuz, ikiye bölelim beş, on üçe bölelim iki, on üçe bölelim yirmi, bir daha ikiye bölelim. Bakın en son şu kaldı. X bölü on, yüz yirmi ne eşitmiş? yirmiye. X ne çıkıyor? iki bin dört yüz çıkması gerekiyormuş gençler. Evet, ne de güzel yanlış çözdük. Peki niye, nerede işlem hatası yaptık bir yerde? yüzde yirmi fazla sadeleştirsem miydik? Bir daha toplayalım mı? yedi yüz seksen yedi yüz seksen x bölü dört çarpı yüz çarpı on iki eşittir iki yüz altmış. Bize toplam para kaçtır? X'i soruyor buradan. Buradan bulamadık mı hakikaten? Bununla bu gider. Hatta direkt neyse. Hmm. Bunu yirmi altıya bölsem on, yirmi altıya bölsem üç, üçler sadeleşir dört. Evet gençler. Ee, buradan kırk, yüz altmış, bin altı yüzmüş. Ben bir yerde işlem hatası yaptım. Evet gençler, bir bankaya yüzde on sekiz faiz oranıyla sekiz aylığına yatırılan X lira. X liramız var. yüzde on sekiz faiz oranıyla sekiz aylığına yatırılmış. Diyor ki süre sonunda faiziyle birlikte, yani bu faiz kısmı, bir de ana param var. Bu neye eşit olacakmış? iki x eksi kırk dört. Şimdi bunu bu tarafa atalım isterseniz, hiç uğraşmayalım. E, dörde böldüm iki, dörde böldüm üç, ikiye böldüm ikiye böldüm elli, üçe böldüm üçe böldüm altı, bir daha ikiye böldüm üç, bir daha ikiye böldüm yirmi beş. Yani üç x bölü yirmi beş. Bunu da karşıya atarsam x eksi kırk dört demektir. Yani üç x eşittir yirmi beş x eksi dört ile çarpsam yüz. yüz çarpı on bir de bin yüz yapar. Peki ne oldu? yirmi iki x eşittir bin yüz. on bire böldüm iki x, on bire böldüm yüz. X buradan kaç çıkacakmış? elli çıkacakmış gençler. Peki devam edelim.
Yıllık yüzde x faiz ile bankaya yatırılan A T L'ye yirmi ay sonra, bakın A lira paramız var. X bölü yüz kadar faiz oranı var. yirmi ay deyince artık bunu anladınız. Faiz de x bölü dörtmüş. A'yı sormuş. Hemen sadeleştirelim. Burayla burası sadeleşti beş. Burayla burası sadeleşti üç. X'ler sadeleşti. Bakın A bölü on beş eşittir bir. A kaç çıkar? on beş çıkar. Bir miktar paranın bir bölü dördü yıllık yüzde yirmi beşten üç yıllığına, hmm, kalan paranın yıllık yüzde x'ten on aylığına faizle yatırılıyor. Elde edilen faizler toplamı yatırılan tüm paranın üç bölü sekiz olduğuna göre. Şimdi ne kadar paramız var? A lira paramız olsun. Bunun bir bölü dördü yıllık yüzde yirmi beşten üç yıllığına. Bakın burada on ikiye bölmüyorum çünkü yıl üç yıl. Kalan para A'nın bir bölü dördü değil mi? Geri nesi kalır? A'nın üç bölü dördü kalır. E, bu da yüzde x faiz oranıyla on aylığına on bölü on iki. Çünkü bakın yüzde x'ten yıllık on aylık. Diyor ki elde edilen faizler toplamı yatırılan tüm paranın üç bölü sekiziymiş. Evet. Yatırılan tüm para x değildi yalnız. Orada bir işte hata yaptım. Burası A olacak. Çünkü yatırılan tüm para ama. Evet, sadeleştireceğim bu sefer. yirmi beşe böldüm. yirmi beşe böldüm dört. A bölü on altı. Ha bir de burada üç var. üç A bölü on altı. Evet, şöyle yapalım. Burayı ona bölelim. on kalsın. Burada da şöyle kaldı dört. Yani A çarpı X bölü ne yapar? on altı, yüz altmış eşittir üç A bölü sekiz. Peki. Şimdi başka bir renge geçip düzelteceğim. Burası onla genişletirsem ne olur? otuz A artı A X bölü yüz altmış üç A bölü sekiz. Peki bununla bunu sadeleştirelim. yirmi. Bunları çarpalım. otuz A artı A X altmış A'ya eşitmiş. Her tarafı A'ya bölebilirim. Yani X kaç çıkıyor gördüğünüz gibi? otuz çıkıyormuş gençler. Evet gençler. Eğer bir kişi parasının iki bölü beşini borsaya, kalanını, şimdi iki bölü beşi derken parasının toplam tamamına beş x diyelim mi? Çünkü az önce yine işlem hatası yaptım. Bu sefer çok uzun çözümü. O yüzden de şey yapamadım yani. E, orayı size gösteremedim. O yüzden sildim. beş x'in iki bölü beşini yani iki x lira borsaya para yatırdım. Çünkü bunun iki bölü beşi. Geriye kalanı da diyor üç x'in de yüzde altmıştan yüzde altmış faizle bir bankaya yatırıyor. Yıl sonunda borsadan ne kadar para kazanmış oldum? iki x yatırmıştım, x lira. yüzde ellisi x lira yapar. üç x param oldu. Ee, buraya da üç x yatırmıştım. Şu kadar da para geldi. Şöyle. Ee, ne yapar? on sekiz x bölü yüz.
Şey on pardon. altı, altmış, yetmiş sekiz x bölü on lira mı olmuş oldu? E, on T L artık x ne derseniz deyin. Hmm. Şurada anladınız mı? Ya mesela şurada iki x'ini yani yüzde elli kazandı. üç x'ten de şu kadar para kazandı, onu ekledim. Peki diyor ki eğer tam tersini yapsaydı, yani diyor ki eğer tam tersini yapsaydı, yani üç x'i borsaya yatırıp iki x'ten faiz alsaydı buradan ne kadar alacaktı? bir buçuk x alacaktı. Yani buradan dört buçuk x kazanmış olacaktı. Şimdi bunun da iki x liram zaten var. Bir de üstüne ne ekliyorum? Faiz ekleyeceğim. Ne kadar? altmış bölü yüz. Bir yıllığına dediği için onu şurada da bir dememiştik. Demiş olalım. Peki burada ne olur? Ee, on iki x bölü on. Şimdi bunları toplarsak ne olur? Ona bakalım. Şimdi burası dokuz bölü iki. Yani şöyle dokuz bölü iki x, iki x, on iki x bölü on. Hepsini ne yapalım? beş ile genişletelim. Şöyle beş ile, bir ile, on ile ne yapar? kırk beş değil mi? yirmi daha altmış beş, yetmiş beş, yetmiş yedi x bölü on. Buradan yetmiş yedi x bölü on kazanıyor. Buradan da yetmiş sekiz x bölü on kazanıyor. Diyor ki daha on iki lira daha ne olacaktı? Daha az. Yani tabii ki burada bundan bunu çıkartırsam on ikiye eşit olacakmış. Bakın x bölü on eşittir on iki. X neye eşit? yüz yirmiye. Benim kaç x param vardı? beş x param vardı. O yüzden beş çarpı yüz yirmi de ne yapar? altı yüz yapar. Herhalde bu konunun en çok zor ve uzun olan sorusu buydu. Çünkü işlemleri de uzundu. Borsayı bilmiyorsanız girmeyin gençler. Ee, ama kripto borsaya girebilirsiniz. Kendinizi geliştirirseniz. Hani bir zamanlar YouTube kanalı açıp YouTube'dan para kazanmak nasıl revaçtaysa e, bence kripto borsalarında bir deneyin derim. Bir bakın, araştırın kendinizce. E, dünya başka bir yere evriliyor. Bu da benim size bir tavsiyem olsun. Evet, şimdilik benden bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.